Merhabalar gençler, ben Hasan Hoca. Yeni bir video ile karşınızdayız. Nasip olursa bu videomuzda Çağdaş Türk Dünya Tarihi, Çağdaş Türk ve Dünya Tarihi birinci dönem birinci yazılı. Test sorularıyla beraber bir sınav örneği, örneği çözmeye çalışacağız. E, tabii e, temel noktalarımızdan bir tanesi hem soru çözerken hem bir takım şeyleri öğretmek, bir takım şeylerin akılda kalmasını sağlamak olacak. Hadi gelin gençler hep beraber seri şekilde başlayalım. İlk sorumuz bin sekiz yüz doksan dört doksan beş yılları arasında Japonya ile Çin arasında çıkan savaşın temel sebebi aşağıdaki bölgelerden hangisinin hakimiyetidir şeklinde. Yani seksen dört seksen, pardon doksan dört doksan beş Japon-Çin savaşının temel sebebi nedir diye soruyor. Arkadaşlar sorunun cevabı Kore. doksan dört doksan beşte Japonya ile Çin Kore için birbirine girmişti. iki numaralı soru. Monroe doktrini yayınlanan ülke aşağıdakilerden hangisidir? Monroe doktrini arkadaşlar Amerika Birleşik Devletleri ile alakalıdır. Ha, e, sınavını sizin klasikte olabilir. Monroe doktrini nedir diye soruyla da karşılaşabilirsin. Monroe doktrini A B D'de uygulanan, şöyle yazalım, yalnızlık siyasettir arkadaşlar. Yalnızlık siyaseti, yalnızlık politikası. Ee, burada inşallah yalnızlığı doğru yazmışımdır. Burada yalnız mı, yalnız mı ben çok karıştırıyorum. Yorum yoluyla yardımcı olursunuz inşallah. üç numaralı soru. Meiji Restorasyonu aşağıda verilen devletlerden hangisinde ortaya çıkmıştır? Meiji Restorasyonu Japonya'da çıkmış artı, ortaya çıkmıştır arkadaşlar. Meiji Japon imparatorlarından bir tanesi. Toplumsal alanda, siyasi alanda, askeri alanda birçok ıslahat, birçok yenilik yapmıştır. Bir bakıma bugünkü Japonya'nın temellerini atmıştır. O şekilde hatırlanabilir. dört numaralı soru. Paris Barış, Barış Konferansı'nın toplanma nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Sevgili arkadaşım, Paris Barış Konferansı'nın toplanma sebebi yenilen devletlerle yenen devletler arasında yapılacak olan barış antlaşmalarının şartlarını belir-, belirlemek ve onları görüşmektir. Dolayısıyla sorunun cevabı Ceyhan'dır. Dünya barışını korumak, Avrupa haritasını tekrar çizmek, İtalya'nın yayınlayıcı, yayılmacı politikasını önlemek, Boğazların duru-, durumunu görüşmek Paris Barış Konferansı'nın toplanma nedeni değildir. Yenen devletlerle yenilen devletler arasında yapılan barış antlaşmalarının şartlarını görüşmektir. Burada e, inkılap tarihinden hatırlarsın. Bununla ilgili de bir kodlama vermiştik inkılap tarihi videomuzda. Tabi bununla ilgili derken Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra yapılan anlaşmalarla ilgili. beş numaralı soru. Birinci Dünya Savaşı sonucunda kurulmuş olan üç yeni devlet aşağıdakilerden hangisidir? Hemen işinizi kolaylaştıralım arkadaşlar. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra kurulmuş olan yeni devletlerle ilgili şöyle bir kodla-, kodlamamız var. Hemen şöyle yazalım. Palyaçom. Kodlamamız bu arkadaşlar. Palyaçom diyoruz. Şuradaki P Polonya, A Avusturya, Letonya, Yugoslavya, Çekoslovakya, Macaristan. Tekrar ediyorum. Ee, aslında şöyle de bir yazsak mı? Şöyle şuraya Polonya diyelim. Polonya. Şöyle şuradaki Avusturya. Avusturya. Şöyle şuradaki Letonya. Şuradaki Y Yugoslavya. Yugoslavya. Şuradaki Ç Çekoslovakya.
Şuradaki M de Macaristan arkadaşlar. Ne olmuştu hatırlarsanız Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra imparatorluklar yıkılmıştı. İmparatorluklar yerine ulusal devletler kurulmuştu. Bu arada hatırlatmış olalım. Yıkılan imparatorluklardan bir tanesi Osmanlı idi. Bir tanesi Alman İmparatorluğu idi. Bir tanesi Avusturya Macaristan İmparatorluğu. Bir tanesi de Rus Çarlığı idi. Ki dikkat edersen Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra yıkılan üç imparatorluk ittifak devletleri tarafından iken bir imparatorluk İtilaf devletleri tarafındandı. İtilaf devletlerinden Çarlık Rusyası gitmişti. İttifak devletlerinden Alman, Avusturya, Macaristan ve Osmanlı İmparatorlukları tarih sahnesinden silinmiş. Yerlerine ulusal devletler kurulmuştu. İşte bu ulusal devletlerde bunlar. Palyaçom diyoruz, yakalıyoruz. Şıklara bakalım arkadaşlar. Nerede gelmiş doğru cevabımız? Yugoslavya, Çekoslovakya, Polonya. Sorunun cevabı Bursa. altı numara, Basmacı hareketine katılarak Türkistan'ın bağımsızlık mücadelesine katılan ancak Ruslar tarafından şehit edilen Osmanlı subayı kimdir? Sorumuzun direkt cevabı Enver Paşa'dır arkadaşlar. Ee, Enver Paşa Türkistan'da gerçekleşen Ruslara karşı gerçekleşen basmacı harekatına, hareketine destek olmuştur. Ee, ve bu hareket çerçevesinde hareket ederken, e, güzel cümle oldu, bu hareket çerçevesinde hareket ederken e, bir Rus baskını esnasında bir Rus mitralyözüne karşı e, atıyla dört nala hücum ederken şehit düşmüştür Enver Paşa. Yedinci soru. on dokuzuncu yüzyılın ortalarından itibaren Osmanlı pardon itibaren Orta Doğu'daki sömür, sömürgecilik yarışının hızlanmasında durumlarından hangileri etkili olmuştur? Orta Doğu'daki sömürgecilik yarışının hızlanmasında Osmanlı egemenliğinde olması etkili olmuştur. Zengin petrol yataklarına sahip olması etkili olmuştur. Eski bir kültür merkeziyle alakası yoktur. Sorunun cevabı bir ikidir arkadaşım. Şıklar da büyük ihtimalle bir sonraki sayfada gelecektir. Kusura bakmayın, ufak tefek teknik aksaklıklar olabiliyor. sekiz numara. Aşağıdakilerden hangisi Birinci Dünya Savaşı'nın genel sonuçları arasında gösterilemez? Ne öğretecek bize soru? Birinci Dünya Savaşı'nın sonuçlarını öğretecek. Sömürgecilik anlayışının yerini manda ve himaye almıştır. Mıştırı biz ekleyelim, çaktırma. İmparatorluklar parçalanmıştır. Söyledik. Alman, Avusturya, Macaristan ve e, Osmanlı İmparatorluğu ile Rus Çarlığı dağılmıştı. İttihat ve Terakki Partisi dağıldı. Bu da Birinci Dünya Savaşı'nın sonucunda oldu. Ulusal devletler kurulmaya başladı. Palyaçom demiştik. Cemiyeti Akvam kuruldu. Cemiyeti Akvam yerine bazen Milletler Cemiyeti de denir. Milletler Cemiyeti. Hemen şöyle faydamız olsun. Milletler Cemiyeti ile ilgili birkaç bilgi verelim. İlk defa Amerikan Başkanı Wilson söylemişti. Bir dünya barışını korumak için bir cemiyet kurulmalı diye. Ve bu Milletler Cemiyeti Paris Barış Konferansı'ndan sonra kurulmuştu. Şimdi baktığımda sekiz numaralı soruda bütün şıklar Birinci Dünya Savaşı'nın sonuçları arasında ama bana diyor ki genel sonuçlar diyor. A şıkkı, B şıkkı, D şıkkı, E şıkkı geneldir. İttihat ve Terakki Partisi'nin dağılması Osmanlı ile alakalıdır, özeldir. Sorunun cevabı Ceyhan'dır. Osmanlı Devleti'nin ittifak devletlerinin yanında savaşa katılmasıyla yargılarından hangilerine ulaşabilir? Osmanlı İttifak Devletleri'nin yanında savaşa geldi, girdi. Ne oldu? Savaş daha geniş alana yayıldı. Doğru, bir olacak.
İngiltere'nin sömürgelerine giden yollar tehlikeye girmiştir. Doğru, iki de olacak. Savaşın süresi kısalmamıştır. Savaşın süresi uzalmıştır, uzamıştır. Çünkü savaş daha geniş alanlara yayıldığı için süre uzayacaktır. Sorunun cevabı bir iki Edirne'dir. Devam. bin dokuz yüz yirmi dokuz Dünya Ekonomik Bunalımı aşağıda verilenlerden hangisiyle ilk kez ortaya çıkarak tüm dünyayı olumsuz etkilemiştir? Tüm dünya ekonomisini olumsuz etkilemiştir. Amerika'daki borsa çökmüştür arkadaşlar. İlk ortaya çıkışı bu şekildedir. Bazen bin dokuz yüz yirmi dokuz Dünya Ekonomik Bunalımı denir. Bazen Kara Perşembe denir. Kara Perşembe. Çünkü ortaya çıktığı zaman, ortaya çıktığı gün bir perşembe günüydü. on bir numara, aşağıdakilerden hangisi Birinci Dünya Savaşı sonunda İtalya'da yönetime gelen faşist lider Benito Mussolini'dir arkadaşlar. Veya e, lakabıyla söyleyelim Duce. Duce Mussolini'dir. E, Stalin Rusya'ydı, Hitler Almanya'daydı, Mao Çin'deydi, Enver Hoca Arnavutluk'taydı. on iki numaralı soru, on iki numaralı soru. İngiltere ve Fransa Nisan bin dokuz yüz yirmide toplanan San Remo Konferansı'nda Orta Doğu'yu kendi aralarında paylaştılar. İngiltere ve Fransa paylaşılan toprakları aşağıdaki yönetim sistemlerinden hangisiyle yönetmek istemişlerdir? E burada sorulan şey manda ve himayedir değil mi? İngiltere ve Fransa Orta Doğu'da manda rejimleri kurmak istiyordu. Manda veya himaye veya direkt söyleyelim manda ne demekti? Ee, ne diyelim? Ele geçirilen topraktaki yaşayanların kendi kendilerine yönetebileceklerine inanılmaması ve onların kendi kendilerini yönetecek şekle gelinceye kadar başka devletler tarafından yönetilmesi. Vallahi tanımı çok zorladım ya. Diyor ki adamlar siz kendi kendinizi yönetemezsiniz. Bir süre biz yönetelim sonra sizi serbest bırakırız diyorlar. İşte bunun adı manda. Devam. on üç numaralı soru. Bolşevik ihtilali aşağıda verilen devletlerden hangisinde ortaya çıkmıştır? Bolşevik ihtilalinin ortaya çıktığı yer Rusya'ydı. Hatta Bolşevik ihtilalinden sonra Rusya savaştan çekilmişti. Rusya'nın savaştan çekilirken imzaladığı antlaşma Brest-Litovsk Antlaşması'ydı değil mi arkadaşım? Brest-Litovsk Antlaşması'yla Rusya savaştan çekilmişti. on dört numara Birinci Dünya Savaşı'nda İngiltere aşağıdaki antlaşmalardan hangisiyle Araplara bağımsızlık vaat etmiştir? Ezber sorusu. Sorunun direkt cevabı McMahon'dır arkadaşım. Direkt cevap McMahon. Şöyle bir şıklara bakalım. Brest-Litovsk yukarıda söyledik. Rusya'nın Birinci Dünya Savaşı'ndan çekildiği antlaşma. Mondros Ateşkes Antlaşması otuz Ekim bin dokuz yüz on sekiz Osmanlı'nın Birinci Dünya Savaşı'ndan çekildiği Ateşkes Antlaşması. Lozan Barış Antlaşması Türkiye Cumhuriyeti'nin tapusunun olduğu antlaşma. Sykes-Picot ise e, ne diyelim İtilaf devletlerinin Osmanlı'yı paylaşmak için yaptıkları gizli antlaşmalardan bir tanesi. Hani İngiltere nereye alacak? Fransa nereye alacak? Rusya nereye alacak? Nerede manda olacak? Nasıl olacak? Onları görüşüldüğü yerdi. on beş numara aşağıdakilerden hangisi Birinci Dünya Savaşı sonunda bölgesel ve dünya barışını korumak için yapılan çalışmalardan ve kurulan ittifaklardan biri değildir diyor. Hemen şöyle bir bakalım arkadaşlar. A şıkkında Cemiyeti Akvam diyor. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra dünya barışını korumak için kurulan örgütlerden biriydi. Sorunun cevabı A olamaz.
Cemiyeti Akvam'ın diğer adı Milletler Cemiyeti'ydi. A olamayacağı için E de olamaz zaten. Burada bir ayrıntı dikkatini çeksin arkadaşım. Şöyle şuraya Cemiyeti Akvam diye yazdım. Cemiyeti Akvam. Şimdi bak sessiz harflere bak. K V M. Dikkat. Akvam kavimler demek. Ters çevirdim. Akvamla cemiyeti yer değiştirdim. Kavimler Cemiyeti. E, kavimler Cemiyeti dedim, Milletler Cemiyeti değil midir? Bak ne oldu? İşin kolaylaştı. Peki bunun yanında Briand Kellogg da Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra dünya barışını korumak için ortaya atılmıştır. Locarno da aynı şekildedir. Yalnız sorunun cevabı Varşova Paktı'dır. Çünkü Varşova Paktı İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Soğuk Savaş döneminde kurulmuş olan Doğu Bloğu'dur. Sovyetler Birliği'nin başını çektiği Doğu Bloğu'dur. on altı numara aşağıdakilerden hangisi Birinci Dünya Savaşı'nda Almanya'da aşırı ırkçı ve totaliter bir rejim uygulayan devlet başkanıdır? Adolf Hitler bu değil mi? Kavgam diye kitabı vardı Paşazade'min. Peki Paşazadem derken şey olmasın. Neyse muhabbet yapmayalım bu şeyin üzerine. on yedi numara Türkiye'nin bin dokuz yüz yirmi dokuz dünya ekonomik krizinden etkilenmemek için uyguladığı tedbirlerden hangisi günümüze kadar gelmiştir? Ekonomide narh sisteminin uygulanması o dönem uygulandı, günümüzde yok. Ekmek karnesinin dağıtılması o dönem uygulandı, günümüzde yok. Serbest pazar ekonomisinin uygulanması bin dokuz yüz yirmi dokuz dünya ekonomik krizinden sonra Türkiye devletçilik ilkesini uygulamıştır. Devletçilik ilkesi. Devletçilik ilkesinin olduğu yerde serbest pazar ekonomisinden söz edemezsin. Soru bitti C şıkkında. Sıkı ekonomik tedbirler vardır. Yerli malı kullanın teşvik edilmesi bin dokuz yüz yirmi dokuz ekonomik krizinden sonra vardır. on sekiz numara Ortadaki dev, Orta Doğu'daki devletlerden hangisinin halkının çoğunluğu Arap ırkına mensup değildir? Mısır Arap ırkına mensuptur. Suriye Arap ırkına mensuptur. Ürdün Arap ırkına mensuptur. İsrail'de çok fazla Arap vardır. Sorunun cevabı B şıkkı Rusya'dır. on dokuz numaralı soru. Aşağıdakilerden hangisi Birinci Dünya Savaşı'nın sonuçları arasında gösterilemez? Bir başka sorumuz daha vardı Birinci Dünya Savaşı ile ilgili. Bu da ikinci sorumuz oldu. Hemen şöyle bir bakalım. Dünya siyasi haritası değişmiştir. Evet, imparatorluklar yıkıldı, ulusal devletler kuruldu. Sömürgecilik manda ve himaye şekline devam etmiştir. Doğrudur. Sömürgecilik manda ve himaye olarak devam etmeye başladı. Rusya'da komünizm ortaya çıkmıştır. E, Bolşevik ihtilali oldu. Ondan sonra zaten sosyalizm, komünizm ortaya çıktı. Birleşmiş Milletler kurulmuştur. Dikkat! Cemiyeti Akvam demiyor. Milletler Cemiyeti de demiyor. Birleşmiş Milletler diyor. Şöyle şuraya yazdım şimdi arkadaşım bak. Cemiyeti Akvam. Bu Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra. Birleşmiş Milletlerse İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra. Dikkat et o zaman. Bir daha söyleyelim. Cemiyeti Akvam veya Milletler Cemiyeti Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra, Birleşmiş Milletler İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra e, imparatorluklar parçalanmış demiş. Zaten A şıkkı ile E şıkkı, şıkkı birbirine nedir? Yakındır. Soru cevabı Denizli. Geldik yirmi numaralı soruya.
Bir devletin kendi ülkesinin sınırları dışında başka ulusları, devletleri, toplulukları siyasal ve ekonomik açıdan egemenliği altına alarak yayılması sömürgeciliktir bu. Manda ve himayeyi az önce söylemiştik. Nasyonel sosyalizm e, nasıl diyelim e, aşırı milliyetçi, aynı zamanda kapitalizm karşıtı bir şey. Faşizm yine aşırı milliyetçi olarak tanımlayabiliriz. Burada verilen şey sömürgeciliktir. En önemli eserlerinden biri Guernica'dır. Kubizm akımının öncülerindendir. Özellikleri verilen kişi aşağıdakilerden hangisidir? E, Picasso'dur bu. Değil mi? Devam. Hitler'in Kavgam kitabında kullanılması kullanmasını bilenlerin elinde korkunç bir silah olarak bahsettiği gelişme aşağıdakilerden hangisidir? Hadi bakalım biraz sana zaman verelim. Bir salla bakalım. Ne diyeceksin sorunun cevabına? Ben şöyle çaktırmadan sorunun cevabını da yuvarlak içerisine alayım. Radyodur arkadaşım. Radyo. Eğer soruyla ilgili bilgin yoksa sorunun cevabına uzun menzilli füze dersin, uçak dersin, tank dersin ama sorunun cevabı radyodur. Evet sevgili gençler. Geçmiş senenin, geçen senenin kıymetli on birleri. Bir videomuzun daha sonuna geldik. İnşallah faydalı olmuşuzdur. Başka bir tarihte görüşmek üzere. Hoşça kalın.